5. SINIF Sosyal Bilgiler Dersi 1. Dönem 2. Yazılı Sınavı. İlk bölümümüzde boşluk doldurma sorularımız var. İklimin elverişli, yer şekillerinin sade, iş olanaklarının bol olduğu yerlerde nüfus yoğunluğu her zaman fazladır. İklim, nüfus dağılışını etkileyen doğal özelliklerdendir. 3. Fiziki haritalarda deniz seviyesine yakın ve yükseltisi az olan yerler yeşil renginde gösterilir. 4. Haritalardaki küçültme oranına biz ölçek diyoruz. 5. Akarsular tarafından derin yarılmış, çevresine göre yüksekte olan geniş düzlüklere plato denir. İkinci bölümümüzde bayramlarımız verilmiş. Bu bayramlarımızın milli, dini ve mevsimlik bayramı olarak işaretlememiz gerekiyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı bizim milli bayramlarımızdan birisidir. Kurban Bayramı dini bayramdır. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı milli bayramdır. Nevruz, Hıdrellez, Bahar Bayramı mevsimlik bayramdır. Ramazan Bayramı ise dini bayramlarımızdan birisidir. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinin bize sağladığı katkılardan biri değildir? Dünyadaki kültürleri tanımak, sosyal bilgiler konusundan birisi de kültürdür. Dünyadaki ve ülkemizdeki kültür çeşitliliğini tanımak bunlardan birisidir. Tarihimizi ve kültürümüzü öğrenerek ulusal bilincimizi geliştirmek. Bu da tarih ve kültürümüzü öğrenmek sosyal bilgiler dersinin içeriğinde vardır. Vatandaş olarak sahip olduğumuz hak ve sorumlulukların farkında olmak, vatandaşlık bilincine varmamızı sağlar. C şıkkı da doğru. Zihinden işlem yapabilmeyi öğrenmek bu sosyal bilgiler dersine değil matematik dersine ait bir kazanımdır. 8. Ayşe ortaokul 5. sınıfa gitmektedir. Okuyup doktor olmayı çok isteyen Ayşe'yi babası okula göndermemektedir. Evde oturan Ayşe bu duruma çok üzülmektedir. Ortaokul 5. sınıfa giden Ayşe'nin aşağıdaki haklardan hangisinin engellendiği söylenmektedir? Evet, burada Ayşe okula gidemediği için arkadaşlar Ayşe'nin eğitim hakkı elinden alınmıştır. Cevabımız A şıkkı. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi kültürel öğelerimizden birisi değildir? Bizim kültürümüze ait öğelerden birisi değildir. Boğazlarımız, düğünlerimiz, bayramlarımız, kültürlerimiz, bizim düğünlerimiz, bayramlarımız ve türkülerimiz kültürel öğelerimizdendir. Ancak boğazlarımız, Çanakkale ve İstanbul boğazları bizim kültürel öğelerimizden birisi değildir. 10. soru.
Bizler Ege Denizi kıyısında yaşayan bilim ve sanata gelişmiş şehir devletleriyiz. Şehrimizdeki Efes Antik Tiyatrosu benim en sevdiğim yapılardan biridir diyen bir çocuk aşağıdaki uygarlıklardan hangisinde yaşamış olabilir? Burada Efes Antik Tiyatrosu'nun olduğu ve bilim ve sanatta gelişmiş olan medeniyet B şıkkı İyonlar medeniyetidir. Cevabımız B şıkkı. 11. soru. Urartular mezarlarını oda ve ev biçiminde yapmış, ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmüşlerdir. Bu bilgiye göre Urartularla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Burada arkadaşlar ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmeleri bu Urartular medeniyetinde ahiret inancının olduğu, dolayısıyla ölümden sonraki hayata inandıklarının bir göstergesidir. Cevabımız D şıkkı. 12. Bir fiziki haritada kahverengi rengin fazlaca kullanılması o bölgenin hangi özelliğini gösterir? Kahverengi renk yükseklik demek arkadaşlar. Bakalım karasal iklimin tipinin görüldüğü, iklimle alakası yoktur. Ortalama yükseltinin fazla olması cevabımız B şıkkıdır. Ülkemizde de Doğu Anadolu bölgesinde kahverengi rengini bolca görebiliriz. 13. Akarsular tarafından derin, yarılmamış, çevresine göre alçakta olan geniş düzlüktür. Evet, burada derin yarılmamış dediği için arkadaşlar geniş düzlük mantığından ovadır. Karalardaki çukurlarda birikmiş durgun sulardır. Karalardaki çukurlarda birikmiş durgun sulara biz göl diyoruz. Akarsuyun yatağını aşındırarak oluşturduğu yeryüzü şekli. Akarsuyun yatağını aşındırarak oluşturduğu yeryüzü şekli vadidir. Burada verilmeyen platolar verilmemiştir. Cevabımız A şıkkı. 14. İklim etkili olduğu yörede aşağıdaki özelliklerden hangisini etkilemez? İklim yetiştirilen tarım ürünlerini etkilemektedir. İklim evlerin yapı malzemelerini de etkilemektedir. Halkın giyim biçimini sıcaklığa göre halkın giyim biçimi değişebilmektedir. Etkiler ancak çıkarılan yeraltı kaynaklarını iklimin bir ilgisi yoktur. Cevabımız 14'ün cevabı D şıkkıdır. 15. Aşağıdaki verilen iklim ve bitki örtüsü eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Akdeniz'in makidir arkadaşlar. Yani A ve D şıkları doğrudur. Karasal iklim, karasal iklimin bitki örtüsü bozkırdır. Karadeniz'in bitki örtüsü ormandır. Cevabımız D şıkkı.
16. soru. İnsanların bir yeri yerleşim yeri olarak seçmeleri için yeryüzü şekillerinde uygun olması gerekmektedir. Aşağıdaki yerlerden hangisi yerleşmek için daha uygun ve elverişlidir? Çöller yerleşim için elverişli değildir çünkü su anlamda, bitki örtüsü anlamında çok sıkıntılı bir yerdir. Dağlık alanlar, evet, dağlık alanlar, çok dağlık alanlarda insanlar yerleşimi çok tercih etmeyebilirler. Bu da olmaz. Bataklık alanlar zaten hem sağlık anlamında hem bitki örtüsü anlamında çok sıkıntılıdır. Deniz kıyıları yerleşim yerleri için uygun yerlerden birisidir. 17. Aşağıdaki iklim tiplerinden hangisi Türkiye'de görülmez? Karasal iklim, Akdeniz iklimi ve karasal iklim Türkiye'de görülen 3 farklı iklim türüdür. Türkiye'de muson iklimi görülmez. 18. soru. Ülkemizde nüfusun dağılışında belirleyici rol oynayan doğal ve beşeri etkenler vardır. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde nüfusun dağılışını etkileyen beşeri etkenlerdendir? Yani insanlar tarafından oluşturulan etkenlerden bahsediyor arkadaşlar. İklim, su kaynakları ve yer şekilleri insanların etkisi altında oluşmaz. Ancak sanayi insanlar tarafından oluşturulduğundan dolayı beşeri unsurlardan birisidir. 18. sorumuzun cevabı A şıkkı. 19. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdaki bölgelerden hangisine ait olabilir? Yazları sıcak ve kuraktır. Deniz turizmi gelişmiştir. Muz yetiştirilir. Seracılık yoğun olarak yapılır. Evet, muz yetiştirilmesi, Türkiye'de muz Akdeniz ikliminin olduğu bölgelerde muz yetiştirilmektedir. Akdeniz bölgesinde deniz turizmi de aynı şekilde gelişmiştir. Seracılık faaliyetleri vardır. Yazları sıcaktır ve kuraktır. Bu bölgemiz D şıkkı Akdeniz bölgesidir. 20. soru. Aşağıdakilerden hangisi doğal afetlerden biri değildir? Sel, deprem, heyelan, trafik kazası. Burada sel, deprem ve heyelan doğal afetlerden birisidir. Ancak trafik kazaları doğal bir afet değildir. 21. soru. Aşağıda verilen halk oyunlarından hangisi Karadeniz bölgesine aittir? Karadeniz bölgesine ait olan oyunumuz horondur arkadaşlar. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.